There's chaos in you. Embrace it.
Evet, kayıtta mıyız abim şu anda?
Evet, saat 01:44 kayıttayız. <laughs>
Çok güzel, mükemmel abi. Evet, biraz gecikti. Neden gecikti? Önceki videoda birkaç sıkıntımız oldu ama güzel de oldu bence. Sabah uyanan arkadaşlarımız, dostlarımız izlediğinde bence mutlu olacaktır.
Oldu oldu.
Çünkü ne zamandır böyle bir boş video görmemişlerdir diye düşünüyorum açıkçası.
Ama gelen yorumlar çok güzel ilk videoya.
<laughs> Evet. Sen bir daha bir tanıtsana abi kendini. Sen kimsin yani? Niçin buradasın?
Beyler, ben Ekrem. Bu uzun zamandır dinlediğiniz sesin kardeşi oluyorum. Bu izlediğiniz videonun aynı zamanda kurgusunu yapan kişiyim. Uzun zamandır arka plandayım.
Bu kadar. Başka bir olayı yok. Vallahi yok.
<laughs> Bu kadar.
Bak yemin ediyorum yok. <laughs>
Ben de sizler gibi Marvel sever bir insanım. Çok dizi, film izleyen bir insanım.
Evet.
Beraber abimize zamanında bir iş yapalım dedik. Buralara geldi. Öyle.
Güzel de oldu. Şimdi Moon Knight'ın, daha doğrusu Marvel dizilerinin Ekrem'de yeri çok ayrı. Çünkü öyle bir şey ki yani editleri yapmaktan daha dizileri izlediğini görmedim. Doğru muyum? Moon Knight'ı mesela hangi bölümlerini izledin abi?
Hepsini izledim. <laughs> Ama ses yok. <laughs> Bende sadece görüntü var.
<laughs>
Yani 6 bölümünde bütün görsellerini biliyorum ama ses yok.
Aynen.
İzleyemedim, vakit olmadan. Önceki diziler çıktı.
Kıyamam ya.
İnceleme yaparken kurgularını yapmaktan dizileri hep geç izlemek zorunda kaldık da bunu da şu vakit bulunca izleyeceğiz inşallah.
Evet. Çok güzel. Şimdi bizim boşumuzu bilirler dostlarımız, takip eden dostlarımız. Sağlam boş yaparız. O yüzden bu konsepte dedik ki abi sorularla gidelim. Sorularla gidelim ki en azından araya bir iki tane de olsa bilgi sıkışmış olur. Yani hep boş, hep boş birazcık sıkabilir. Kulak çınlatabilir. Yani geri dönüşleri bize kötü olabilir diye aralara böyle bir sorular serpiştirelim istedik. O yüzden sen Ekrem, Eko bir gönder abi.
O zaman ilk soruyla başlayalım. Tamam.
Aynen aynen gönder bir ilk soruyu.
İlk soruyu fırlatıyorum. Evet, sence sezon finali nasıldı?
Fırlat abi.
Yani genel bütününü sevdin mi son bölümü?
Ya şöyle söyleyeyim. Keşke reaksiyon videosu çekseydik abi. Bak net ya. Ben bir yerde çığlık attım biliyorum. Şimdi erkeğin çığlığını da bir düşünün abi. Yani içeriden eşim geldi ne oluyor diye. Hani mevzu mu var, bir şey mi oldu, birine mi sinirlendin? Çünkü öyle bir gaza geldim ya. İnanılmaz şekilde. Ben ya Moon Knight karakterinin şöyle söyleyeyim. Fragmanlar çıkmadan yani duyurulmadan önce bilgim yoktu. Evet tamam çizgi roman okuyorum ama Moon Knight'a denk gelmemiştim açıkçası. Çıkar çıkmaz da bir Moon Knight'ın çizgi romanlarını şöyle bir sipariş etmeye, internetten PDF'lerini bulmaya başladım ve okudukça şöyle bir şey var abi Moon Knight'ın. Kafa yakıyor. Deli gibi kafa yakıyor. Yani dedim ki abi bunun filmini, yani dizisini nasıl yapacaklar ya?
Ve o kadar güzel altından kalkabildiler ki ben inanamadım. Sezon finalinde hele. Yani dediler ki abi bunun daha devamı var. Evet ben sana bir mini dizi verdim. Sizlere bir mini dizi verdik. Ama bu daha başlangıç diyor. Yani çok net bir biçimde.
Ya bir de Marvel'ın şu olayı da var.
Hatta
Marvel film gibi yapıyor dizileri. Yani
abi bu Marvel değildi ya. Bak önceki inceleme bölümlerinde hepsinde söyledim bunu ben neredeyse. 5 bölüm inceleme. Ya bu Marvel mı? Hep bunu söyledim. Çünkü Eko hepsini kesiyorum, bir şey gireceksin ama ya biz Marvel'ı nasıl tanıdık? Biraz daha böyle John John, renkli, cıvıl cıvıl. Hani artık bize doğru gelse. Hani büyüdük. Marvel büyütmeye başladın bizi. Sen de büyüsen. Bu kafada bekliyorduk ve gerçekten bunu yapmaya başladı abi.
bir dönüşüm gerçekleşiyor ya.
Ve tabii tabii çok güzel gerçekleşiyor ve Disney Plus çok şükür ki bu diziye yani olabildiğince az dokunuşlar yapmış. Önceki zaten podcast'imizde Disney Plus platformuyla alakalı bir serzenişimizi yapmıştık. Yani ben sezon finalini çok başarılı buldum.
Evet.
İnanılmaz şekilde başarılı buldum. Hemen bilgi dolu kısımlara geçelim.
Tamam. O zaman ikinci soruyu yolluyorum.
Aynen.
Bu bölümdeki en önemli sahne sence neydi? Yani en önemli detay, çok kritik olduğunu düşündüğün, sonraki sezona da yansıyabileceğini düşündüğün o önemli detay neydi?
Abi Jack Lockley. Net bir biçimde üçüncü kişiliğimiz olan Jack Lockley. Yani bunu ben birinci bölüm incelemesinden beri söylüyorum. Ve piyasadaki bilgi kirliliğinden dolayı abi o üçüncü karakter yok, iki karakter var işte o üçüncü karakter Kanju falan filan. Ya bunların gelmesi çok normal abi, çok normal.
Bilmiyorlar ki.
Çünkü Türkiye'deki Marvel'da bir bilgi kirliliği var. Çok net bir biçimde var bu.
Abi adamlar gidiyorlar internetten okuyorlar. Çizgi roman okudukları yok.
Aynen.
İnternetteki bir tane haber başlığını okuyorlar. Evet tamam. Dizi bundan ibaret.
Ya ona göre. Evet yani buradaki dostlarımızın hiçbir suçu, hiçbir günahı yok. Ya Jack Locke aslında ilk bölümden bu yana ben geliyorum diye bağırıyordu. Yani evet ilk bölümde mesela bölümün içerisinde Jack Lockley'den bir alıntı görmedik. Ama her bölümün sonunda gösterilen fotoğraflar olsun, videolar olsun hep Mark Spector'ın 3 tane kişiliği olduğunu gösteriyordu. 3 parçaydı çünkü görüntüler.
Hı hı.
Ve Jack Lockley normalde bir taksi şoförü çizgi romanda ve bıyıklı bir taksi şoförü. Yani bıyığını da takma bir şekilde takan ve kasketi aynı filmde gördüğümüz gibi. Ve burada da bir şoför koltuğunda oturması, o kasketi falan, yani ya Marvel bu işi yapıyor abi. Yani çizgi romandan esinlenme muhabbetini, bak esinlenme birebir alma değil. Birebir kolay alırsın abi çünkü yazılmış olan belli. Önünde duruyor yani bunu işte senaryo belli olmuş oluyor. Ben bunu çekeceğim dersin ama adamlar esinleniyor. Mesela Harrow diye bir karakter yok. Öyle bir karakter yok. Adamlar Killmonger'dan örnek alıp oradan heveslenip ortaya çıkarmışlar Harrow'u ve inanılmaz güzel olmuş. Diğer soruya bir geçelim.
Okey.
Sonrasında geneli zaten değerlendireceğiz.
Aslında herkesin merak ettiği önceki bölümden.
Hı hı.
Biliyorsunuz Steven orada bir yok oldu, dondu kaldı. Bu bölümde Steven nasıl geri döndü?
Evet.
Ne oldu da tekrar aramıza katıldı?
Steven nasıl geri döndü? Çünkü Mark önceki bölümde aslında evet şeyi söylemiştik. Kendi kişilikleriyle, kendi karakterleriyle barışmaya başladığını söylemiştik ama bir önceki bölüm incelemesinde bas bas bağırdım. Steven kesinlikle geri dönecek. Ölmedi. Öyle bir şey yok abi. Çünkü bu Mark'ın beyninde olan bir şey. Yani ne oldu? Mark o zaman kişilik bozukluğunu yendi mi? Hayır, böyle bir durum yok. Mark zaten bunu yenmek de istemiyor. Bunu bu bölümde açık açık da söyledi bizlere. Yani Steven'ın geri dönüp dönmemesi tamamen Mark'ın elindeydi ve o şekilde de gösterilmesi çok güzel oldu dizide. Yani Steve...
Biraz daha iç dünyasına bağlı değil mi aslında Mark'ın?
Hı.
Yani benim diziyi izlemedim ama anladığım kadarıyla o yaptığım sezon incelemelerinden o şizofrenik yapısının aslında düzelmesine bağlı her şeyin yerine oturması.
Tabii tabii tamamen. Hı hı. Aynen. Ya bir de benim sevdiğim yanı şu oldu. Yani normal çizgi romanlarda Steven abimiz yani bir film yapımcısı gibi bir şey.
Hı hı.
Burada ben Disney acaba şunu mu yapacak diye düşünüyordum. Yani Steven'ı kullanıp Mark'ın o kan dolu, vahşet dolu kişiliğini bastıracak da 7'den 70'e herkese mi izletecek diziyi diye düşünürken öyle kullanmadı. İlk 1-2 bölüm öyle kullandı. Hatta Steven'ı çok sevenler vardı, evet ben de sevdim ama ilk 1-2 bölüm korktum abi. İlk bölüm hele. Dedim herhalde bu Steven üzerinden bu dizinin ağzını edecekler dedim. O kan dolu, vahşet dolu olayları göremeyeceğiz ki tabii ki fazlasıyla göremedik ama o aksiyonu, o gerilimi çok güzel bir şekilde verdiler. Steven'ın burada dediğim olay bu işte, esinlenme muhabbeti abi. Çizgi romandakinden esinlendiler, hatta üstüne koydular ya. Ben ne dedim önceki bölümde, sana da hatırlıyorsundur. Karakterleriyle barıştığı vakit Mark en güçlü versiyonuna ulaşacak dedim.
Evet.
Ve fark ettiyseniz kapışırken de Dolunay vardı. Yani Moon Knight için her şey çok üst seviyedeydi zaten ve onu da gördük. Bir anda işte oradan Mr. Knight vuruyor, bir anda Moon Knight hançerini gönderiyor falan filan derken ben o sahnelere bayıldım zaten. He, arkada bir de gölge oyunu misali arkada da avatarların kapışması çok güzel olmuştu. Ama şu oldu tabii ki, mini dizi olduğu için sahnelere doyamadık.
Ha, bu arada Avatar mevzusunu söyleyeceğim ya.
Yani heh,
Bu Avatar olayı ne? Hani ben mesela biliyorsun sıkı Marvel fanıyım. Hani o 20, bak şöyle söyleyeyim gençler ben size.
evet.
Endgame çıkacağı zaman o 24 filmi sıfırdan izleyen bir insanım. Hatta her Marvel filmi çıkacağı zaman sırf olay hikayesini kaçırmamak için o filmleri tekrardan hep her seferinde izlerim. Yani 3-4 defa bitirmişimdir muhtemelen sıfırdan.
Hiçbir filmde böyle bir olay görmedim. Zaten Marvel karakterlerinde görmedim.
Tabii.
Ben çizgi roman da okuyan bir insanız. Hani o Avatar mevzusu Moon Knight'a mı özel?
Ya ufak ufak var aslında tanrısal bölgelerde böyle mitolojilerde ama şu anda tabii ki Beyaz Perde'de tamamen Moon Knight'a özel bir yapım gördük ve Moon Knight yapımını ayrı olarak şey kısmından değerlendirmek lazım. Abi Mısır mitolojisini çok başarılı bir şekilde aktardılar.
Ben çok sevdim bu arada.
Yani inanılmaz başarılı bir şekilde aktardılar ve Moon Knight'taki avatar olayı şu şekilde öteki hiçlikte takılıyor Mısır tanrıları ve eski çağdaki gibi dünyaya gelemiyorlar.
Hı.
O öteki hiçlik muhabbetini de ikinci sezonda net göreceğiz. Birazdan onları da konuşacağız. En son bizi ne bekliyor kısmı var. Onu kaçırmayın. Orada konuşacağımız çok güzel detaylar var aklımda şu anda.
Hatta bir şey diyeceğim. Burada bölelim mi?
Heh, bölelim biraz.
Söylemeyi unuttum.
Evet, 9,5 dakika olmuş bak. Akıyor gidiyor.
9,5 dakika oldu. Buraya kadar geldiler. Ne yapmaları gerekiyor?
Yani abone ol tuşuna şöyle bir ufacık dokunuş yap be kardeşim.
Valla para istemiyoruz yani.
Vallahi çok bir şey değil ya.
Oğlum para istemiyoruz lan. Ha, yanında katıl butonu da var. İstersen katılabilirsin de. Ama <laughs> abone ol.
Yok yok, boş ver, ona gerek yok. Yok şimdi girme. Adamlar abone olmuyor, sen katıl diyorsun oğlum, böyle bir şey var mı?
<laughs>
Ağır gelir, bünyeye ağır gelir. Neyse dur, devam edelim.
Bir de like atmayı da unutmayın bak, o da önemli. Eğer bu podcast'i beğendiyseniz, boş kes aslında podcast'i.
Ekrem'i anlamışsınızdır, hep bir şeyler istiyor farkındaysanız.
Bir like atın gençler ki öne çıksın. Bak önemli bunlar. <laughs> Tamam hadi devam edelim.
Neyse dur, konuyu toparlayalım. Avatar muhabbetinde ben şunu söyleyeceğim. En farklı olan şimdi Taveret'te gördük. Kanju'da gördük. He, bu arada
Kanju, evet Kanju dedin.
dilim sürçer, bir şeyleri yanlış söylerim. Hiç çekinmeyin abi. Yorumda patlatın gelsin.
Bu arada ben merak ediyorum.
Ben alıştım. Ben alıştım abi. Çünkü benim bazı şeylere dilim dönmüyor. <laughs> Hiç değil.
Evet.
Dur dur, konu dağılıyor dur.
Sen anlat.
Burada en garibi Doktor Harrow'un Ammit'le olan bağıydı. Çünkü ben bu bölümde şunu fark ettim. Ammit çıkar çıkmaz beni kim rahatsız ediyor? Siz hangi müridimsiniz? Tarzı bir muhabbeti vardı hatırlarsanız. Ya ben bunun en başından beri ya Ammit'in Harrow'u çağırdığını düşünüyordum açıkçası. Bu beni çok şaşırttı. Ya Harrow'la beyinsel bir fonksiyonla iletişimde olduğunu zannediyordum. Ama öyle bir şey olmadı, ortaya çıktı. Yani bildiğin Ammit orada Harrow'la o an o saniyede tanıştı yani. O an o saniyede görüştü. Evet, beni sen serbest bıraktın. O zaman hadi yolumuza devam edelim. Hem burada ekstra olarak bir önceki Avatar'ın Büyük İskender olarak gösterilmesi ve onun terazisinin tamamen denk olarak söylenmesi falan. Abi tarihsel açıdan da çok başarılı ya.
Çok hoşuma gitti.
Ya çünkü Büyük İskender zaten Mısır'a kadar gelmiş ve orada ne derler ona be, söylesene be. Aklıma gelmiyor. Böyle doğaçlama konuşunca da böyle sıkıntılar oluşuyor.
Ne derler? <laughs> Ne derler?
Mısır firavunu oldu işte, firavunu.
Ha Firavun doğru.
Yani he, firavun, evet, firavun olabilmek için Mısırlı olmana gerek yok.
Anıtları bile var.
Bunu da söylemiştik. Yani o akıyor gidiyor. Konuşuruz da. Konuşalım değil mi?
Evet.
Daha konuşalım. Hadi abi o zaman genele bir dönelim.
<laughs> Güzel boş yapıyoruz.
Genele bir dönelim.
Evet, genele bir dönelim. Ya önce şunu sorayım. Sezon genel olarak nasıldı sence? Yani gerçekten bize Moon Knight verebildiler mi? Hissettirebildiler mi?
Abi çok...
O çizgi romanları okudun sen. O çizgi romanlardaki duyguyu dizide hissedebildin mi?
Hı hı. Ya şu net abi, ben okumamış olsaydım kafayı yerdim. Çünkü okumama rağmen acaba bu gerçek mi? Şu mu doğru? Bunu bu şekilde esinlenmiş olabilirler mi dediğim çok sahne oldu. Çünkü adamlar yani direkt birebir kopyalamadığı için demin de dediğim gibi ya şey diyemiyorsun, burada kesin bu gelecek.
Hı hı.
He bak şunu söyleyebilirim. Anubis'in bu sezon gelmeyeceğini bas bas bağırmıştım.
Bazıları gelecek.
Bas bas bağır. Hatta o canavarın şimdi gerek yok onlara.
<laughs>
Biliyorsun bizim karakterimizi.
Tamam tamam, boş ver.
O canavarın Anubis olmadığını da söylemiştim. Yok abi değil yani onlar Mısır'ın kurtçukları diyelim. Mısır çakalları.
Hı hı.
Onları daha da çok görebiliriz ileriki sezonlarda. Çünkü Mısır çakallarını kullanan sadece Emmit değil. Ama Anubis önümüzdeki sezon gelebilir. Birazdan bahsedeceğiz onu. Ben bu dizide en çok karakter gelişimine bayıldım abi.
Evet,
Oyunculuklara bayıldım. Bu ikisini birlikte konuşalım çünkü dakika koşuyor.
tamam. O zaman ben soruyu sana sorayım.
Karakter gelişimi... Heh, evet.
Öyle devam edelim. Ya dizideki o hatta önemli başrolümüzün abi. Adam o cidden 3 karakteri güzel hissettirebildin bize. O oyunculuğu nasıldı? Dizide genel olarak Moon Knight'ın o karakter gelişimi, Steven'ın, Mark'ın olaya dahil oluşu vesaire. Bunlar güzel hissettirebildiler mi bize?
Abi Oscar Isaac'i o kadar çok topa tuttular ki zamanında. Yani bu ilk seçildiği zaman bu mu Moon Knight işte olmayacak etmeyecek. Abi adam ya yemin ediyorum böyle var ya tokat gibi yapıştırdı bize ya.
Aynı tepkiyi ben de verdim orada. <laughs>
İnan.
Vallahi öyle.
Çünkü yani aksanı bile değiştiriyor. Bak İngilizceye odaklanın orada aksanını değiştiriyor abi adam. Karakter değişiminde aksanı değişiyor. Böyle bir şey var mı ya? Hani mimikleri falan anlarım abi.
Allah helal olsun.
Oyunculuk, cart curt falan ama aksanı bile bir anda değiştirebiliyordu. O çok güzeldi. Karakter gelişimi ise yani Marvel'ın bence şu zamana kadar yaptığı en iyi karakter gelişimlerinden biri ve şunu unutmamak lazım abi. Yanında bir tane Marvel karakteri yoktu be.
Evet, sıfırdan her şey.
Bir tane sıfırdan bir gelişim izledik ya. Bu çok büyük bir nasıl diyeyim risk. Riske girdi şu anda Marvel.
Ya oğlum ya düşünsene Kaptan şey Winter Soldier dizisi var ya. O dizide mesela hani Kaptan Amerika'dan geldiğini biliyordu herkes.
Evet.
Karakteri zaten çok filmde gördük.
Ya gördüğümüz bir şeydi.
WandaVision, evet, WandaVision zaten biliyoruz.
Sıfırdan başladık burada.
Loki zaten biliyoruz. Ya ilk defa sıfırdan her şeyi gördük hani farklı bir olay.
Evet. Hatta bu soruyu da yönetmene de yönlendirdiler. Niye böyle bir yol izlediniz? Biz Moon Knight'ı tek başına bıraktık. Çünkü eğer buradan çıkabilirse her yapımdan çıkabilir. Ve buradan çıkmayı çok rahatlıkla başardı. Ve ilk bölüm yayınlanır yayınlanmaz, aynen yayınlanır yayınlanmaz da Avengers Kampüsü'nde Kaliforniya'da direkt çatıya Moon Knight'ı koydular abi.
Heyecanla bekliyorum. Nasıl katılacak acaba olaya ya?
Biz Moon Knight'ı Biz Moon Knight'ı daha çok göreceğiz. Hele ki o F-16 gibi uçuşu beni bitirdi ya.
Oğlum ya düşünsene.
Son bölümde F-16 gibi uçtu biliyor musun oğlum adam?
Ya düşünsene Avengers'ı aynı takımın içerisinde var ya, ben heyecanlanıyorum yani. Gerçekten nasıl gözükecek acaba? Nasıl olacak? Nasıl dahil olacak?
<laughs> Aynen.
Şimdi sona geliyorum.
Şimdi çizgi romanlar, sona gelelim.
Ya çizgi romanları aslında konuştuk ya, bahsettim olaylarını.
Evet, fazlasıyla konuştuk.
Çok da uzatmadan en önemli yere geliyorum.
Aynen.
Bundan sonra ne olacak? İkinci sezonda nasıl bir hikaye gelebilir?
Bizi ne bekliyor? Şimdi Jack Lockley karakteri bu kadar cani göstereceklerini beklemiyordum abi.
Evet.
Açık ve net söyleyeyim. Yani Steven Grant'i bu kadar minnoş da beklemiyordum. Tam tersi oldu gibi bir şey.
Hı hı.
Bu üçüncü kısımda... He bak şunu söylemeyi unuttum. Abi dizinin başından beri Khonshu'yu biz birazcık salak rolüne koymuştuk. Yani Mark biraz daha akıllı davranıyordu. Khonshu koskoca tanrı, koskoca ay tanrısı ki bunu da doğuştan almadığını önceki videolarımızda söylemiştik.
Evet.
Önceki ay tanrısından aldığını da söylemiştik, konuşmuştuk da. Abi adam bizi ayakta götürdü. Khonshu. Yani biz Layla ile anlaşacak diye beklerken bir sonraki avatarı bir anda üçüncü karakterinin, üçüncü kişinin olduğunu farkındaydı tabii ki de. Hatta bunu ilk ne zaman fark etmiştik? Üçüncü bölümde miydi? Adamı bıçakladığını da söylemiştim. Jack Locke ilk defa fiili olarak buraya geldi diye.
Evet. Orada
Hatta o bölümün, evet, o bölümün başında da Bushman'ın adamlarını gördük bak.
taksinin içerisinde bulunuyordu bir anda.
Bu biraz hızlı geçti. Mark ilk defa Mısır'a geldiği vakit çatıdan çatıya geçerken bir grupla kapışıyordu. Ben onların Doktor Harrow'un adamları olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Onlar direkt Bushman'ın adamları olduğunu düşünüyorum.
Ki bas bas söyledim bunları.
Evet, yani Bushman'ın da zaten ismini duyduk. İkinci sezonda bir yerde karşımıza çıkabilir. Onun dışında ben Anubis'in bizi öteki hiçliğe götürebileceği bir an, bir sahne olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bundan sonra Moon Knight'ın bu sezon, önümüzdeki sezon olmasa bile ileriki bölümlerde Khonshu ile kapışması lazım. Çünkü Mark'ın en büyük düşmanlarından biri Khonshu. Yani bu gücü, evet, aynen kendi avatarıyla kapıştığı bir hikayesi mevcut.
Öyle mi?
Oradan sonra aslında olaylar başlıyor diyebiliriz. Çünkü
Peki şey soracağım. Merak ederler çünkü bunu. Kanju'yla kapışırlarsa o zaman Mark nasıl Moon Knight'a dönüşebilecek? O hani karakter formuna girebilecek? Ben bilmiyorum açıkçası bunu. O yüzden soruyorum.
Ya bunu sinematik evrende nasıl işlerler orası birazcık muallaktı ama belki hiç katletmeyebilirler. Belki Mark tamamen özgürlüğüne kavuşmuş olabilir veya oradan kalan ay tanrısı gücünü direkt insani bir beden alabilir. Çünkü bundan öncesinde Khonshu dünya üzerinde yürüyordu. Dünya üzerinde görünebiliyordu bütün Mısır tanrıları.
Doğru.
Aynı şekilde Mark da bu görevi devam ettirebilir.
Okey.
Şimdi ben birkaç not almışım. Burada bir şeyler var mı? Onlara bir bakayım izlerken. Çünkü heyecandan bazılarını kaçırdım abi. O kadar <laughs> güzeldi ki. Ay Dolunay olayını söyledik. Layla'daki Taweret olayı beni çok heyecanlandırdı. Yani Layla'nın direkt şey olarak bir tanrının avatarı olarak gelmesini hiç beklemiyordum. O yüzden ikinci sezonda çok farklı tanrıların avatarlarını karşımızda görebiliriz ve bunlar bir ekip oluşturabilir. Ve bunun mesajını da ufak bir şekilde verdiler. Orada Mısırlı bir aileyi kurtarırken sen de Mısır'ın süper kahramanı mısın dedi Layla'ya. Ve o da güzel bir karşılık verdi yaptığı hareketle. Evet, Mısır'ın bir süper kahraman ekibi geldi. İlk adımları atıldı ve bunun artacağını düşünüyorum. Yani bu Moon Knight'la başladı. Layla ile devam ediyor. Ondan sonra da birkaç karakter daha bizimle olacaktır diye düşünüyorum.
Var mı başka konuşabileceğimiz bir şey? Her şeyi konuştuk galiba.
Başka? Evet, her şeyi konuştuk. Burada Midnight Suns'a doğru bir ilerleme var ama Marvel buna hazır mı? Daha doğrusu Disney Plus buna hazır mı bilmiyorum.
<laughs> Biz hazırız, kopsun gelsin.
Ya biz hazırız. Ama Disney Plus böyle bir yapım ortaya çıkartmaya hazır mı? Orası önemli. Çünkü o çocuksu havasından birazcık kurtulması lazım. Çünkü çocuklara yönelik zaten sen içerik üretiyorsun. Onu koyuyorsun.
Harbiden ya.
Bir köşende kalsın o. Ama artık bizi de gör be kardeşim. Evet, güzel boş yaptık.
Evet.
20 dakikaya neredeyse yaklaştık. Belki de geçiyoruz. Dakikaya bakmak istemiyorum. Korkuyorum biraz da.
<laughs> Güzeldi güzeldi.
<laughs> Evet, artık sonlandıralım. Yavaş yavaş.
Tamamdır.
Evet, bir podcast'imizin daha sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.